E C A confeo Plus e, hermetik kombimizin dört arızasıyla alakalı bilgilendirme videosudur. dört arızasını neden yapar? Başlıca sebepleri neden, nelerdir? dört arızası gaz yokluğu arızasıdır. E, cihazınızda gaz yoktur. O yüzden e, gördüğünüz gibi ekranda dört ibaresi yanıp söner. Aynı zamanda reset tuşu kırmızı yanar. Bu düğme. Yapmanız gerekenler, reset tuşuna bir defa basacaksınız. Bu şekilde çakmak çakıp alev algılamıyorsa gaz yoktur cihazınızda. Gaz vanalarını kontrol edeceksiniz. Gaz vanalarınız kapalıysa eğer, herhangi bir sebepten dolayı kapanmış olabilir. Gaz vanaları kapan, kapalı olabilir. Bu şekilde bakın devreye girdi. Ocağınızı kontrol edin. Ee, ocağınızda gaz olup cihazınız çalışmıyorsa bu cihazınızda teknik bir arıza var demektir. Cihazınızın teknik bir sorunu var demektir. Evinizde gaz dedektörü kullanıyorsanız eğer, gaz dedektörü e, herhangi bir gaz kokusu algıladığında e, solenoid vana dediğimiz sayacın yanında solenoid vanayı attırmış olabilir. Eğer ocağınızda da gaz yoksa gaz dağıtım şirketiyle irtibata geçeceksiniz. Ama e, evinizde gaz var, ocağınızda gaz var fakat kombiniz çalışmıyorsa bu e, servisinizden yardım alacaksınız. Başlıca sebepleri nelerdir? Neden yapar? Şu gördüğünüz gaz valfi dediğimiz parçadan yapar. E, bu arızalanmıştır. Görevini yapmıyordur. Bundan yapıyor olabilir. Anakarttan yapıyor olabilir. Elektronik karttan. Elektronik kart komut vermiyordur. Elektronik karttaki e, bir arızadan dolayı gaz valfine komut vermiyordur. Bu yüzden dolayı yapar. Bu zaman zaman beş arızası olarak da görünebilir. E C A confeo Plus model cihazda. Tam tesis için servis yardımı almalısınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.